Merhaba arkadaşlar, Online Soccer Manager videosuyla daha karşınızdayım. Yepyeni bir videoyla sizlerin karşınızdayım. Bugün o Online Soccer Manager'de transfer taktiği videosu yapacağız iki bin yirmi bir. Bugün sizlerle birlikte transfer taktiği videosu yapacağım arkadaşlar. Size çok güzel taktikler vereceğim. Çok söze kalmadan videoya geçelim ama videoya geçmeden önce lütfen bana destek çıkmanız için kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Şimdi videomuza hemen geçiyoruz. Arkadaşlar ilk önce kadromuza şöyle bir girelim. Şuradan dizilişe giriyoruz. Şöyle takımımızın durumu böyle arkadaşlar. Kadroya girelim, pardon. Buradan kadroya girdik. İlk önce takımınızda genç oyuncu bulundurmanız gerekiyor arkadaşlar. Genç oyuncularınızı satmamaya gayret edin. Ben şu an Kingsley Coman'ı sat-, satışa çıkarmışım. Neden? Çünkü gücü biraz daha az, doksan iki gücünde. Onu satıp daha iyisini alacağım arkadaşlar. Kesinlikle böyle düşünmelisiniz. yirmi beş yaşında doksan iki gücünde zaten kesinlikle yüzde yüz satılabilecek bir oyuncu zaten. İlk maddemiz para kazanmak için, hemen para kazanmak için en kaliteli oyuncularınızı satmayın. Mesela Gnabry'i ben buradan satışa sunmak istemem. Çünkü en güçlü, en kaliteli oyuncum benim şu an takımda. Bunu satmıyoruz ilk önce. İki, takımımızda çok yaşlı oyuncular varsa ilk önce onları satmaya bakın. Onların yerine genç oyuncular alın takımınıza. En önemli maddemize geliyoruz şimdi. Antrenman sahasını ikinci seviye yapmalısınız arkadaşlar. Antrenman sahanızı ikinci seviye yapın ilk önce. Şuradan ben hemen antrenman sahama gireceğim. Ee, şuradan hemen stadyuma geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi antrenman sahası var. Genişletmeye başlat diyorsunuz. Şurada üç tane yıldız var ya, onun ikisi yanacak arkadaşlar. Bilme, bilmeyenler için söylüyorum şu an. iki tane yıldız yanacak. Bu taktiği gerçekten uygulayın. Takımınızdaki artış gücünü kesinlikle göreceksiniz. En az günde iki kere oyuncularınızı antrenman yaptırın arkadaşlar. Mesela şu an benim maçım sekiz buçukta bitti diyelim. Şu an ben antrenmana koyduğum zaman bir oyuncuyu sabah beş buçuğa kadar o idmanı bitiyor. E bu sefer on iki bu-, on iki buçuğa kadar bir antrenman daha yaptırırsam oyuncuma günde iki kez antrenman yaptırmış olurum. Böylece takımdaki oyuncularımın gücü yükselir. Böylece daha fazla maç kazanırız ve lig tablosunda daha üst sıralara tırmanabiliriz arkadaşlar.
Eğer bu sefer son bonus maddeme geçiyorum. Eğer arkadaşlar çok riske girmek istiyorsanız buradan kadroya gelin arkadaşlar. Kadroya geldikten sonra en kaliteli oyuncunuzu, bakın en kaliteli oyuncunuz mesela Hernandez. Bunu satıp çok güzel bir kar elde edebilirsiniz. Tabii en güzel oyuncunuz elinizden gidecek tabii ki de. Transfer listesine ek-, eklemek, bakın yetmiş altı milyona kadar çıkabilirsiniz arkadaşlar. Çok uçuk bir para. Yani bunu satıp daha iyi oyuncular alabilirsiniz. Bu videoda gerçekten sizlere yararlı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Böyle yararlı videoların, Online Soccer Manager videosunun daha fazla gelmesini istiyorsanız şu an kanalımı ilk defa izleyenseniz kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalınız.